Bugün on dört Kasım Dünya Diyabet Günü. Diyabetes mellitus olarak bilinen ve toplumda şeker hastalığı olarak adlandırılan hastalık ne yazık ki ismi şeker olsa da hastalara acı bir hayat sunmaktadır. Neden bizim için bu kadar önemlidir şeker hastalığı? Çünkü tüm dünyada yaklaşık dört yüz milyona ulaşan bir sayıyla dünyada en sık görülen hastalıklardan biridir. Bunu e, tezahür etmek istersek yaklaşık Türkiye'nin beş katı diyebiliriz. Ayrıca şeker hastalığının diğer bir önemli yanı ise hastalığın gizli ve sinsi olaraktan başlayıp uzun süre içerisinde organ fonksiyon kayıplarına neden olmaktadır. Kalbi etkileyerekten kalp krizi, böbreği etkileyerekten böbrek yetmezliği ve diyaliz, beyni etkileyerekten felç, gözü etkileyerekten görme kaybına ve ekstremitelerin kayıplarına kadar giden ciddi sorunlar ortaya çıkarmaktadır. Yani biz şeker hastalığını tedavi ederekten sadece o hastalığı değil, bununla birlikte oluşabilecek birçok sıkıntılı hastalığı da tedavi etmiş oluyoruz. O zaman ne yapmalıyız? Şeker hastalığının temelinde yatan problem sedanter yaşam, yani hareketsiz yaşam ve bununla birlikte diyete dikkat etmemektedir. Bunlara dikkat ederekten biz şeker hastalığının büyük bir çoğunlukla önüne geçebiliriz. Bununla birlikte eğer kendimize şeker hastalığı şüphemiz varsa, yani ağızda kuruma, sık idrara çıkma, sık yemek yeme gibi durumlar varsa hemen bir doktor kontrolüne gitmeliyiz. Bu şikayetler olsa da olmasa bile ailemizde şeker hastalığı varsa, kilo oluyorsa, kalp hastalığımız, kalp hastalığımız varsa hemen doktor kontrolüne giderek kendimizi kontrol ettirmeliyiz. Hastalık bize saptandıysa ilk yapacak işlem üçlü basamağa dikkat etmek. Yani diyetimize uymak, hareketimize dikkat etmek, sağlıklı yaşam için ilaçlarımızı kullanmak gerekir. Unutmayın, hastalığın farkında olur, önlem alırsak sağlıklı kalırız ve sağlık en önemli hazinemizdir.